Abi bir fişek daha bulmuş bu aslan parçası. Kanka iki fişek buldum atladığım yerde, şaka mısın?
This is the future.
Bak bir Cano. Baktım sana Cano. Tamamdır, bu saatten sonra rush var. Bu saatten sonra full kill var.
Evolution.
Ama cidden A V M'lere doyamadığımız bir maç oluyor. Ciddi beni görmüyor musunuz? Ben hadi orada göremiyorum sizi ama. Mermim yok ikisinde de. Ne yapıyorum ben ya? Ne yapıyorum? Can yok, mermi yok. Ne yapıyorum ben ya? Oy! Adam oyunu sildi. Adam, Adam net oyunu sildi. Sevgili dostlarım, evet, gündeki video devam ediyor. Gerçekten zevkli de geçiyor. Ben yoruluyorum, hastaneye kaldırılıyorum falan, geliyorum gidiyorum, hastalık var. Bu aralar çok salgın var. Lütfen ama lütfen yediğinize içtiğinize dikkat edin. Güzel beslenmeye çalışın, ciddiyim. Sağlıklı beslenmeye çalışın. Bol bol yemek yiyin abi. Yemek yemek iyidir. <laughs> Gerçekten iyidir. Ben bayağı bir hastayım arkadaşlar. Ama iki video güzel. Gayet keyifli. Bir o kadar da eğlenceli. Videomuza like atıp destekte bulunup her gün izleyenlere minnettarım, teşekkür ederim. Bugün Galata'dayız. Yine bir Galata maceramız olacak. Çünkü burada bir fişek çıkıyor kanka bize. Burada silah çıkmadı. Şunu alacağım. E silah verir misin kanka bize rica etsek? Şuraya bir bomba atacağım. Bakalım o bomba ne kadar gider. Abi sekiz x bulup hiçbir şey bulamayan ben. Ciddi olamazsın ya. Kanka silah yok. Pompalı bulduk. Tamam, belki bu bizi bir müddet idare eder. Tamam. Kesinlikle U M P. Abi kapıyı bul, kapıyı bul, kapıyı bul. Kill var. Şu köşede birini görür gibi oldum sanki. E, yokmuş. Lan lan hayır hayır. Lan sal beni, sal. Mermi az. Güzel bir bomba. Aldık onu. Tamam. Burası kalabalık. Karşıda da pusanlar var. Bence buraya fişeği atalım. Burası birazcık daha karışsın arkadaşlar. Adam yatıyor yerde. Ama karşıdaki ne yaptığını bilmiyorum. Kanka çok geç geldin ya gerçekten. Aha bir fişek daha bulmuş bu aslan parçası. Kanka iki fişek buldum atladığım yerden, şaka mısın? Kilimi alıyor bot. Şunu da at abi. Kafa geldi buraya.
Ya gitme. Çok mermi de yok ki, kullanmak da istemiyorum şimdi saçma sapan yerlerde. E buradaki adam nereye gitti kanka? Gerçekten söylüyorum. Adam yok oldu. Abi şu her şeyi bir toparlayıp gerçekten problem yaşadık. İki tane fişek hiç yoluna gidiyordu kanka. Ciddi anlamda hiç yoluna gidiyordu. Adam nereden sıktı ben onu bilmiyorum ama şu fişekleri aldıktan sonra rahat hareket edeceğim. Çünkü onları alıp rush'a çıkacağım. Kill'e çıkacağım. Kill lazım. Bayağı bir pasif kaldım burada, farkındayım. Ama fişekler beni oyalıyor istemsizce. Abi Groza. Abi keşke yeni yeni Groza'yı fullleyip girseydim ya. Gerçekten yeni Groza'yı fulllemek isterdim. Abi A W M var bir de, şimdi ne yapacağım? Ee, ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Bak şimdi arkadaşlar, bunu buradan aldık ya. Bunu buraya saklayacağız, tamam mı? A W M'yi buraya saklayacağız, tamam mı? A W M orada kalacak. Kanka maalesef güvenemem. Gerçekten güvenemem. Lan bu ben... Lan bende Groza varmış başka, zaten yükseltilebilir. Oo, susturucu da aldım. Oğlum Groza oynayacağım ha bu maç. Bu maç Groza oynayacağım ama uzun şarjör, şunları at abi. Ay hayır hayır, onu al. Onun birini al, şu lazım bize. Tamam, artık rush'a çıkma zamanı geldi arkadaşlar. Çok bile geç kaldık bence. Bu benim kilim. Şurada bir motor gidiyor. Oy! Adam oyunu sildi. Adam net oyunu sildi. Kanka güvenmiyorum ki size. Kanka oyuna devam etmem lazım. Özür dilerim Zafer'cim. Özür dilerim Zafer. Zafer senindir kanka ama özür dilerim. Bu bot oyundan düşmüş. Bence oyundan düşmüş. Tam emin olamadım. Ama bilemiyorum. Buggy ile buraya gelemez yani bot. Ben, bunlar bence başka takım. Bence bunlar başka takım ya. Devam. Abi ya çok iyi vuruştu herhalde. Seviyorum, böyle zevkli oluyor ya. Hoşuma gidiyor gidiyor. Abi bu arada canlanma kartım yok ya. Canlanma kartımın olmaması sıkıntı benim için. Burada canlanma kartı oluyor. Bak burada bir tane drop da var. Yok abi çıkmayacak galiba ya. Devam. Şu drop'a gidip alacağım. Kanka beni sal. Abi o drop'a gitmeme gerek var mı? Aslında yok. Loot olarak gerçekten bu drop'a ihtiyacım yok. Fişek daha önemli. Fişeğe gideceğim. Aa, uçan biri var. Uçarak indi. Uçarak indi. Gördünüz onu. Gördünüz o aslan parçasını. Umut Pro özür dilerim. Umut Reis daha şimdi indin ama.
Allah Allah. Burası birazcık sıkıntı. Açı değiştirmek lazım. Bak bir Cano. Baktım sana Cano. Yani burada diğer adamı araştırmak mantıklı da. Şu an için değil. Ya göstermeye çok niyet yok. Şurada biri var mı?
Enemies ahead!
Olsaydı görürdük. Tamam, artık o da yok. Artık yoksun başkan. Çok iyi abi. Şarjörde mermi lazımdı bize. Tam da güzel oldu bu. üç mermimiz var. Tekrar A W M'ye geri döneceğiz. A W M sakladık oraya. Boru değil yani. Dürbünüm hala yok uzak sprey için. Oy. Sen nereye sıkıyordun? Kilimi alacağım abi. Çünkü orası kalabalık. Ama solumda da vardı hemen şu sol tarafta savaş. Bak burada bir yerde. Bir oraya da bir bakacağım şöyle uzaktan. Bunlar drop için savaşıyor bence. Almışlar bakın drop'u. A M R var. Ver onu bana, A M R o. A M R o. Bir kilometreden tanırım. A W M'ymiş lan. Mermiyi dolduramadık ya. Ne dolduruyor üzerime benim bu kadar? Kanka üzerimde ne var benim bu kadar? Sis var. İkisini atalım. Adam bize sıkmadı. Oyunda o adam... Hayır ya. Oğlum bunlar beni darlıyor ha. Lan şuraya çık, şuraya çık. Kill var orada bir sürü. Lan şuraya çık. Onu kaldırmaması lazım.
Kanka açıktan niye kaldırıyorsun onu? Kafanız mı iyi? Ciddi beni görmüyor musunuz? Ben hadi orada göremiyorum sizi ama siz beni hiç mi görmüyorsunuz? Oğlum bir şey değil mi? Hepsi bana bulaşıyordu. Kendi kendilerini öldürdü. Arkadaşlar tedirgin oynuyorum. Çünkü benim ayarlar bozuk. Ayarlarım sıkıntılı. O drop'a yeni gelen biri olur mu diye bekliyorum bu arada ya. Biri gelirse avlarız buradan. Arabayla falan kafa gelirse. Biri uçtu burada bak. Uçma sesi geliyor. Dlink diye. O tam kafasına değil miydi? Biraz daha önüne atacağım. Botçuk. Oğlum bu adam bot mu değil mi anlamadım ben. Bedirhan'ı vurup duruyorum ben ya. Bedirhan. Ben Groza'yı çok sevemedim arkadaşlar ya. Gerçekten sevemedim çünkü ya ayarlarım da bozuk, onunla da alakası var da M G üç çok daha iyi ya. Mesela şu an vazgeçtim mesela fulllemekten. A M R var. Abi A M R var ya. A M R'de oynanır abi ya. A M R'de oynanır abi ya. Şuralara bakalım neler var. A M G üç. Abi işte bu ya. Tamamdır. Bu saatten sonra rush var. Bu saatten sonra full kill var. Al abi. Ne var ne yok al. seksen dört para aldık. Al abi ne var ne yok al. Bu mermi az ama. Başka yok mermi. Tamam. Şimdi mükemmel oldu. Şu andan itibaren tadından yenmez. Oh be. yüz yetmiş ikide para var ha. Hayırdır? Bas bas bas. Ama cidden A V M'lere doyamadığımız bir maç oluyor. Ben birazcık arkadaşlar bayağı hastayım. Vallahi bak idare edin beni, böyle çok fazla sessiz kalmış olabilirim. Kötü de oynamış olabilirim ama kötü oyunculuğumuzla bile bir şekilde kill alıyoruz. Savaşlara dahil olmaya çalışıyoruz. Bence bu saatten sonra Toki ve Skull'a uğramam gerekecek. Şurada bir tane drop var. Ona bir uğrayacağım. Drop'u çekmek için değil arkadaşlar. Etrafına gerçekten onu almak için çullananlar oluyor. Buna biz de dahil olmak üzere. O dropta kimse yok. Belki A M R vardır ya, bir bakalım mı? Belki A M R çıkar. Yok kanka. A M R çıkmadı kanka, yapacak bir şey yok. Buradan uzaklaşacağım. Red Zone'dan çıkacağım. Skull'a doğru gideceğim. Ya A M R'nin gücüyle gerçekten zevkli bir oyun oynayabilirim diye düşünüyorum. Arkadaşlar cidden modumun düşük olduğunun farkındayım. Size videoya nasıl yansıyor bilmiyorum. Ama eğlendiğinizi düşünüyorum. Umarım kötü bir izlenim bırakmam. Hani video zorunda olduğum için atmıyorum. Gerçekten istediğim için oynuyorum ama. Kanka yakaladın onu. Kusura bakmayın, altı x spray iyi bu aralarda. Hayır hayır hayır.
Mermim yok ikisinde de. Ne yapıyorum ben ya? Ne yapıyorum? Can yok, mermi yok. Ne yapıyorum ben ya? Tamam, iyiyiz, iyiyiz. Birazcık kendimize geldik. Yavaş yavaş topluyoruz. Oyun iyi gidiyor. Oyun iyi gidiyor şimdilik. Tamam tamam. İşte böyle hareketlensin birazcık. Canlan. Canlan mezarcı. Yaparsın hadi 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 hadi. Mermim bitti. Gider A W M alırım ki. A W M sakladım ki. Oğlum çok kalabalık. Aa! Beni nasıl bombaladı? Oğlum hepsi rush attı. Keşke altı x değil de Red Dot'la deneseydim. Oğlum adamlar bombaladı lan beni. Adamlar beni parçaladı. Elinize sağlık kardeşler. Elinize kolunuza sağlık. Çok daha iyi oynayabilirim işte. Yeni tablet, yeni sıkıntılar yine başladı. Yine başladı. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Elimize kolumuza sağlık. Bu videoyu böyle idare edin. Güzel bir vuruş vardı. A M R vardı. Bilmiyorum işte. Fight vardı ya. Ayarlayın onu. Ayarlayın onu. Affedin bana. Ben bu videoyu beğenmeyerek atıyorum. Bak gerçekten söylüyorum ama lütfen affedin. Bayağı da hastayım. Saçım başım darmadağınık zaten. Seviliyorsunuz. Bir başka videoda görüşürüz canlarım. İyi ki varsınız. Allah'a emanetsiniz. Bye bye. Görüşürüz. Adamın dibisiniz ha. Gerçekten seviyorum sizleri. Benim için kötü bir videoydu. Bence. Çok daha hareketli, daha iyi olabilirdim. Ama hasta ben bu kadar yani. Şu an bu kadar. Bu kadar yani. Günde iki video zor oluyor. <laughs> Görüşürüz.